Rockvarium'dayız. Üçüncü sezonun beşinci bölümü e, solo üzerine konuşuyorduk. Tonal çalmaktan bahsettik. E, tonal çalmak gamın üzerinde ya da ilgili minöründe çalmaktır diye bir sınırlama yaptık. Şimdi biraz da modal çalmaktan bahsedelim ama öncesinde e, ilk olarak artikülasyondan bahsetmek istiyorum. Artikülasyon notaların olduğu uzun uzunlukta ve olduğu şekilde çalınması. Yani olduğu şekilde derken anlamlı bir şekilde çalınması diyebiliriz. Yani bir nota orada dörtlük duyulması gerekiyorsa tam dörtlük duyulması, güçlü gelmesi gerekiyorsa güçlü gelmesi, vibratolu gelmesi gerekiyorsa vibratolu gelmesi diye e, adlandırabiliriz. Burada şuna dikkat etmek lazım. Aslında müzik, en iyi müzik ağzımızdan çıkan müziktir. Yani bir gitarist söyleyebildiği her şeyi çalabilir. Ellerinin çaldığı hızlı şeyler tabii ki o akılda kalan şeylerdir ama ağzımızla yapabildiğimiz her şey güzel güzel nüansı ortaya çıkar. O zaman dikkat edeceğimiz şey şu. Nüansı iyi yapmak için söylediğimiz şekle getirmek. Bunu nasıl yapabiliriz? Diyelim ki bend'le yapabiliriz, slide'le yapabiliriz, hammer on pull off olabilir mesela. Gibi. Ne yaptım? Sonunda bir vibratoyu ağzımla yaptım. Aynı şeyi gitarla da yaptım. Çalarken artikülasyona dikkat etmek birinci işimiz. Şimdi peki bunu nasıl çalışabiliriz? Tabii ki en basit çalışma yöntemi şu. Bir melodi bulup ağzımızla söyleyip benziyor mu diye kontrol etmek. Yani mesela bu demin çaldığım da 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 hatta da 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 ne oldu? Orada bir staccato vardı. Ama bunu söylerken da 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 şeklinde çalıyorum. Ne kadar anlamlı, nüanslı çalarsak işte solumuzda o kadar güzel duyulur. Peki bu dersin esas konusu ne? Bunu anlattıktan sonra bu dersin esas konusu bizim en çok kullandığımız modlar. Modlarla ilgili birçok bilgiyi internette de bulabiliyorsunuz. Bazıları gerçekten kafa karıştırıcı. Ee, aslında çok basit bir sistem. Ee, hep anlattığım gibi müzik böyle çok iç içe girmiş bir şey. İç içe girmiş olduğu için de bazen çözümlemesi, onları ayırt etmesi, birbirinden ayırması zor oluyor. Ama ben daha kolay ve daha pratik, biraz ezbere bir yöntemden bahsedeceğim aslında. Yani aslında tam olarak teorik olarak bir şey değil bu. İlk modumuz Dorian modu. Dorian modu benim en sevdiğim modlardan biri. Dorian olan şarkıları da çok severim. Dorian olan şarkıları nasıl anlarsınız? Dorian olan bir şarkının minör bir şarkıdır. Minör bir gamdır Dorian. Dorian olan bir şarkının e, dördüncü derece akoru majör olur. Bu La ise Re minör akoru Re majör olarak duyulur. En basitinden tabii ki. Yoksa Fa'yı alan bütün akorlar değişir. Dört sesli olunca dördüncü sesleri de değişir. Ama biz en basitinden konuşuyoruz şu anda. Önce sizin ilgilenebileceğiniz, daha kolay sonuca gidebileceğiniz bir şey anlatmaya çalışıyorum. La minör gamını ele alırsak Fa notası yerine Fa diyez notasını kullanacağız. Yani gamımız Bu olacak. La minör gamına fa diyez notası ekledim. Neyi kaldırdım? Fa notasını kaldırdım. Bunu nasıl kullanabiliriz? Tabii ki Dorian olan gamlarda, yani Dorian olan şarkılarda bunu çalacağız. Ama ben bugün başka bir örnek vermek istiyorum. La minör üzerinden veriyorum ama bütün tonlarda aynı şey geçerli ve deneyebilirsiniz. Çok basit bir şey. Ben çok kullanıyorum bunu. İlk giriş akoru la minör olan bir şarkıda. Aslında Dorian değil şarkının modu. İlk giriş akoru la minör olan bir şarkıda daha açık duyurmak için, daha böyle bir, nasıl anlatabilirim, lezzetini değiştirmek için diyelim. İlk girişte Dorian çalıp arkasından dördüncü derece akoruna geliyorsa özellikle, yani re minöre iniyorsa veya fa majöre gidiyorsa la natürel minör çalarım. Diyelim ki akorlarımız şöyle: bir, iki, üç, dört la minör gidiyor. bir, iki, üç, dört re minör gidiyor. İlk dört la minörde gibi bir cümle çalabilirim. Re minörde ne yaparım? Re minöre geri dönerim. Daha doğrusu la natürel minöre geri dönelim. Bunun e, uygulamasını şöyle yapalım. E, hemen bir tane kanal açalım burada. E, bakalım e, kayıttayken yapabiliyor muyuz ayrıca? Şuraya bir track ekleyelim. Hatta bunu geldi. Kaydımız da devam ediyor. Şimdi bir örnekleme yapalım. Buraya daha önce bir ufak la minör, re minör e, kaydetmiştim. Burada la minörde ilk girişte fa diyez alacağım not olarak. Fa, re minördeyiz. Önce la minördeyken fa diyez alarak çaldım. Sonra re minöre geçince e, fa natürel aldım. Dorian'ı en rahat kullanma yollarından biri, yani daha doğrusu her şarkıda kullanma yollarından bir tanesi bu. Zaten Dorian olan şarkılarda, yani işte la minör, re majör, diyelim ki sol majör gidiyor. Burada zaten yapacağınız şey e, la minör gamındaki fa'yı çıkarıp yerine fa diyez eklemek. Şöyle teorik olarak söyleyebiliriz. Minör gamdaki altıncı dereceyi diyez yaparsak o minör gam Dorian gamı olur. üç sıfır beşti dersimiz. Bir dahaki derste görüşmek üzere.